Başlıyoruz istihdam rakamları üzerine değerlendirme yapmaya Feyza Narlı ve Profesör Doktor Sinan Alçın'la birlikte. Şimdi öncelikle bir rakamları aktarayım ben. yüzde on üç nokta iki işsizlik oranı, bir miktar gerileme var görünüyor. Mart ayı verisi olduğunu ifade edeyim. on beşi yaz, on beşi kıştı aslında Mart ayının. Mart'ın on beşinden sonra kapanma yaşanmıştı. Dolayısıyla aslında bir taraftan rakamları değerlendirirken bundan sonra işsizlik oranının çok bir şey ifade etmeyeceğini bilerek belki değerlendirmek lazım. Zira özellikle işten çıkarmanın yasaklanmasının ardından ortaya çıkan tablo Mart sonrasındaki verilerde daha büyük bir kirliliğe, bilgi kirliliğine yol açıyor olacak. Onu takip etmekte biraz daha güçlük çekeceğiz. Fakat işin diğer boyutları var çarpıcı olan. Öncelikle işin teknik boyutunu değerlendirmek üzere Sinan Hocam bir size sorayım. Çünkü manşet rakam yüzde on üç nokta iki, işte arındırılmış veriye baktığımızda işsizlik yüzde on üç. Genç işsizlik oranına baktığımız zaman yirmi dört nokta altı olarak görünüyor. Fakat Türkiye'de özellikle son bir yıl içerisinde iş gücü piyasasındaki en önemli gelişme iş gücüne dahil olmayanların sayısındaki dramatik artış. Burada geçen yıldan bu yıla üç milyon iki yüz yetmiş dört bin kişi iş gücü piyasasından çekilmiş görünüyor. Neden çekildiniz diye sorulduğunda bir milyon dört yüz elli dokuz bin kişi şu anda iş aramıyorum ama iş bulursam çalışırım diyor. altı yüz on bir bin kişi bunların içerisinden ben artık iş bulma ümidini kaybettim diyerek iş gücü piyasasından çekilmiş görünüyor. Nasıl değerlendirirsiniz bu iş gücü piyasasından çekilişi ve beraberinde gelen rakamları?
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi esas bu işsizlik üzerinde belirleyici olan iş gücüne katılımdaki azalma. Yıllık bazda e, iş bulma ümidini kaybedenlerin rakamını da açıkladı TÜİK. E, geçen yıl beş yüz altmış üç bin kişiyken şu an bir milyon yüz yetmiş dört bin kişiye çıkmış durumda. Yani iki katından e, fazla artış var. Yine iş arayanların iş arama süresine de baktığımızda Açıl Bey, e, bir ve iki ay süreyle iş arayanlar yüzde otuz dört nokta iki oluştururken bir yılın üzerinde ve daha fazla süredir iş arayanlar da yüzde yirmi üç nokta dokuz. Yani bu aslında bize hani neden iş arama ümidini e, bu kadar geniş kitlenin kaybettiğini gösteriyor. Çünkü iş arama süresi uzadığında insanlar e, artık demek ki iş bulamayacağım e, demiş oluyor. E, sizin de ifade ettiğiniz gibi açıklanan rakam aslında tam olarak hani piyasadaki e, gerçeği yansıtmıyor. Bundan sonraki aylarda da yansıtmama oranı e, yansıtmama oranı artacak. E, burada e, özellikle kısa çalışma ödeneği yirmi üç Mart'ta devreye e, sokulmuştu. Öte yandan ücretsiz izin uygulaması da on yedi Nisan'da. Bu Mart ayına ait ancak Şubat, Mart, Nisan ortalaması olarak hesaplanan rakamlar. E, bir tek sanayi sektöründe yıllık bazda yirmi altı bin e, kişi istihdamın arttığını görüyoruz. Mesela tarımda beş yüz otuz sekiz bin, İnşaatta iki yüz kırk sekiz bin, hizmette dokuz yüz üç bin e, istihdam e, gerilemesi varken e, sadece e, sanayide yirmi altı bin artışla nasıl bir önceki aya göre de daha düşük bir işsizlikle karşı karşıya kalıyoruz? İşte bunun yanıtı aslında iş gücüne katılımda azalma olarak söyleyebiliriz. Genç işsizlik problemi tabii temel, yani merkezde yer alan sorun olarak e, sürüyor. Herhalde onu konuşacağız.
Feyza Hanım, siz nasıl değerlendirirsiniz rakamları diye size de döneyim. Hem iş gücü piyasasındaki düşüş, istihdam oranındaki azalma, aynı zamanda tabii bir yandan e, trend olarak da çok ciddi bir stoğa ulaşmış durumdayız. Hani kayıtlı işsiz sayısı olarak baktığımız zaman şu an itibariyle işsiz sayısı üç milyon dokuz yüz yetmiş bir bin görünüyor. Ama üç nokta yedi milyon kişi de hemen hemen buradaki sayı kadar bir insanımız da iş gücüne dahil değil görünüyor. Şu an itibariyle çalışabilecek durumda olmasına rağmen çalışmıyor.
Evet. Şimdi e, hocam da aslında burada gayet güzel özetledi. Verilere baktığımızda bu veriler şu an realiteyi çok yansıtmıyor. Çünkü biz pandemiyle on Mart'ta karşılaştık. Kısa dönem ödeneğinin çıkması ve kurumların belli aksiyonları almaya başlamaları Mart ayı e, sonuçlara yansımış bir ay değil. Burada yüzde dört puanlık bir düşüş görüyoruz. Ama tabii burada e, en önemli konu nüfusun arttığı noktada iş gücüne katılım oranının bu kadar düşüyor olması gerçekten üzerinde ciddi düşünmemiz gereken bir konu. Genç işsizliğinde de keza sıfır nokta altı puanlık bir azalış görüyoruz ama onun da arka puanını okuduğumuz zaman aslında aynı dönemde yine genç iş gücünün de yedi nokta iki puanlık bir e, e, çalışma ekosistemine katılımında gerileme e, raporlanmış durumda. Şimdi böyle bakıldığı zaman bu düşüş gayet açıklanabilir durumda. Burada tabii en sert düşüş hizmet sektörü. Hizmet sektörü süreçte en hızlı etkilenen sektörlerden birisi oldu. Perakendeye direkt yansıdı ve orada belli bir takım aksiyonlar alındı. Yine tabii burada e, realistik data, dataları sanki Ekim ortasına kadar göremeyeceğiz gibi. on yedi Nisan'da çıkan e, işten çıkarma yasağıyla birlikte ve şu an üç ay uzatılmasıyla birlikte aslında rakamlara bir yansıması olmayacak. Ama arka tarafta konuşmamız gereken gerçekten e, reel ekonomi bundan nasıl etkilenecek, verimlilik ne noktada ve gerçekten e, ücretsiz izinlerle birlikte e, çalışma gücüne katkı nerelerde oluyor kısmı olacak önümüzdeki dönemde.
Peki döneyim şimdi tekrar Sinan Hocam size sorayım. Biraz önce sektörel kırılımlardan da bahsettik. Buradaki istihdam azalışında en büyük pay dokuz yüz bin kişiyle hizmet tarafından gelmiş gibi görünüyor. Yani aslında iki şeyi bir arada sormak lazım. Bir, iş gücüne katılım çok ciddi aşağı geliyor. İki, buna mukabil istihdam sayısı da azalmış. yirmi yedi milyon sekiz yüz binden yirmi altı milyon yüz bine gelmiş. Yani yıldan yıla bir milyon altı yüz bin iş kaybı söz konusu olmuş. Buna rağmen iş gücüne katılım çok aşağı geldiği için oransal işsizlik rakamı düşük görünüyor. Dolayısıyla burada da hizmetler sektörü başı çekiyor dokuz yüz binlik kayıpla. Hizmetler sektöründeki bu kaybın ne kadar süre içerisinde telafisi söz konusu olabilir diye sorayım size.
Şimdi bunu aslında genel pandeminin temel niteliklerini hatırlayarak cevap vermek mümkün Açıl Bey. Bütün sektörleri eşit olarak etkilemeyecek. Muhtemelen pandemi sonrası hizmet sektörünün toparlanması, istihdam boyutuyla söylüyorum, dünya genelinde yılları bulabilir deniliyor. Ben de katılıyorum bu görüşe. Çünkü hizmet sektörü son kırk yıl içerisinde dünyada çok hızlı gelişti. Fakat hani genel anlamda nedir hizmet sektörü diye baktığımızda aslında sanayide üretilen ya da yaratılan ekonomik faaliyetlerin yardımcısı olarak ortaya çıkan e, faaliyet alanı olarak görüyoruz kabaca. Mesela sigortacılık, bankacılık, eğitim, e, yine işte wellness, e, turizm, bunların tamamı esas itibariyle e, rutin ekonomik faaliyetleri desteklemek amacıyla ortaya çıkan e, ekonomik ek faaliyetler. Yine e, özellikle A V M'lerin yaygınlaşmasıyla perakende alanında yaşanan e, sıçrama da yine son yıllarda e, burada değerlendirilebilir. Şimdi genç işsizlik problemi üzerinden düşündüğümüzde de ağırlıklı olarak gençlerin tercih ettiği çalışma e, alanı e, hizmet sektörü oluyor. E, ve yine e, genç işsizliğinin diğer ortalamanın oldukça üzerinde olması ve ne işte ne eğitimde olanlar oranı da hesaba kattığımızda aslında bu buradaki işsizliğin ağırlıklı hizmet sektörünü, hizmet sektörü içerisinde de genç nüfusu etkilediğini söyleyebiliriz. Bu nedenle yani kalıcı bir iyileşme sağlanabilmesi için kesinlikle istihdamda sektörel geçiş gerekiyor. Ne demek sektörel geçiş? Şu ana kadar hizmet sektöründe istihdam edilenlerin ya da hizmet sektöründe çalışmayı düşünüyorum diyenlerin bir kısmının e, sanayide istihdam edilebilir hale gelmesi lazım. Çünkü hizmet sektöründe kaybedilen istihdamın tekrar e, kazanılması tam olarak mümkün değil. Niye? Bu uzaktan çalışma yöntemlerini de düşündüğümüzde diyelim ki on kişi çalıştıran bir sigorta firması uzaktan da bu işin büyük nispette diyelim ki yüzde yetmiş, yüzde seksen oranında başarılabildiğini, tırnak içinde söylüyorum, gördüğünde e, ekonomik faaliyetler düzeldiğinde tekrar o on kişiyi e, muhtemelen istihdam etmek istemeyecek. iki kişiyle üç kişiyle yoluna devam edecek. Onun için bizim önümüzde en önemli görevlerden biri mevcut genç nüfus potansiyelinde düşündüğümüzde nasıl onları sanayi alanına doğru çekeriz? Tabii sanayide de bu sefer e, yeniden yapılanmayı nasıl sağlarız ki bu yeni Y kuşağını, Z kuşağını absorbe edecek biçimde üretim e, alışkanlarını, alışkanlıklarını değiştirip daha nitelikli ürün üretecek, daha yüksek katma değer yaratacak. Aynı zamanda onların bilgi, beceri ve yeteneklerini e, sanayiye bir anlamda katma değer olarak katacak e, bir model geliştirebiliriz diye. Yani yapısal bir dönüşüm ihtiyacı var. Rakamlara yansımıyor evet işsizlik, e, genel anlamda da istihdamdaki durum, fakat nitelikte bir değişim oluyor. Yani sadece e, sayısal bir ölçütten ibaret değildir işsizlik ya da istihdam. Niteliğine de bakmamız lazım. Örneğin ücretsiz izne çıkartılan kitleler ki sayısı bunun üç milyon civarı telaffuz ediliyor. İşsizler mi? Hayır, değiller. E peki çalışıyorlar mı özde diye baktığımızda hayır, çalışmıyorlar. Elde ettikleri gelir aylık bin yüz yetmiş lira örneğin ya da kısa çalışma ödeneğinde üç bin sekiz yüz küsür üst sınır olarak elde ediyorlar. Bu ne demek? Çalışıyor gibi gözüküyor evet ama yoksullaşmaya devam ediyor. Onun için yapısal olarak bir dönüşüm için aslında bir e, fırsat penceresi bu pandemi. Bizim e, sektörel geçişi başarmamız gerekiyor. Yani bu kadar yaygın genç nüfus ülkede e, bunların e, yüksek katma değer yaratabilecek biçimde örgütlenmiş sanayiye doğru e, yönlendirilmesi gerekiyor. Buna dönük politikalar geliştirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum Açıl Bey.
Feyza Hanım, bu konuya sizin bakışınız nasıl diye de sorayım. Aynı zamanda sizin beraber çalıştığınız işletmelerde yaptığınız araştırmalarda çıkan sonuçları da bunun içerisine kattığınız zaman tabloyu sektör bazında nasıl yorumlarsınız?
Evet. Ee, şimdi üç aylık yapmış olduğumuz araştırmayı önümüzdeki çeyrek için dokuz yüz altmış yedi işverenimizle yaptığımızda hem sektörel hem de e, bölgesel olarak aslında bir kırılım raporlayabiliyor durumdayız. Şu dönemde özellikle Covid'in etkilerini de bu araştırma bazında anlamaya çalıştık. Kurumlar gerçekten bu süreçten ne kadar etkilendiler ve istihdamın toparlanma hızını nasıl görüyorlar? Bu soruları da kendisi, kendilerine ilettik. Şimdi önümüzdeki dönem için e, bu kurumların vermiş olduğu yanıtların genel e, istatistiğine baktığımızda yüz kurumun e, on beşi bir parça daha pozitif bakarken on üçü negatif, altmış yedisi ise e, nötr segmentte kal-, kalmış durumda. Önümüzdeki üç ayda istihdam beklentisini mevsimsellik verilerinden arındırdığımızda da yüzde ikilik bir e, küçülme bekleniyor genel olarak sektörde. Şimdi burada sektörel kırılımlar nasıl değişiyor? Önümüzde aslında dokuz yılın en temkinli sonuçları, do-, dolayısıyla dokuz yıldır en fazla gerilemeyi de hissettiğimiz bir rapor oldu bizim için. Burada en olumlu sektörler tüm sektörler arasında finans ve ilaç. Finans yüzde onluk bir artış e, beklerken ilaçta yüzde ikilik bir artış var. En negatif etkilenen sektör ise inşaat. Tabii inşaat, bu araştırmayı biz hangi aylarda yaptık? Mart ve Nisan'da yaptık, Mayıs'ta raporladık. Burada yüzde on ikilik bir negatif beklenti varken inşaatta son dönemde e, kredi destek paketleri ve belli bir takım teşviklerle birlikte bu oranların bir parça daha geriye git-, gideceğini düşünüyoruz. Şu ana kadar açıklanan mevcut transaction'ların sayısına baktığımızda.
Burada yine en fazla etkilenen sektörlerden birisi turizm. Turizmde tabii beklenti bu sene için epey yüksekti. Şimdi iki bin on dokuz turizm datalarına baktığımızda da geçen sene e, ülkemize gelen turist sayısı elli bir nokta yedi milyon. Buradaki gelir otuz dört buçuk milyar e, dolar. iki bin yirmi beklentisi ise elli yedi milyon turist ve kırk milyar dolarlık bir gelir idi. Turizmde de e, özellikle İtalya, Rusya, İspanya, İtalya ve e, İran'dan turist çektiğimiz varsayımıyla yine yaptığımız, yapmış olduğumuz araştırmada görüyoruz ki otel ve uçak rezervasyonlarında e, globalden gelen yüzde seksenlik iptaller ve düşüş var. Dolayısıyla turizm ciddi anlamda bir e, gerileme bildirmiş durumda. E, yine aynı şekilde üretimde eksi ikilik bir gerileme e, ve frene basma belirtmiş e, işverenlerimiz. Burada tabii üretimde en dikkat çekmek istediğim konu, bu araştırmayı biz üç aylık dönemlerde yapıyoruz. Üretimin temel datalarına baktığımızda da geçen çeyreğe göre yüzde yirmi üçlük bir aynı e, geçen senenin aynı çeyreğine göre de yüzde on ikilik bir gerileme görüyoruz. Tabii burada hem tüketim hem tedarik zincirinin kırılma noktaları, e, Çin'in durumu, e, otomotiv sektörü, e, dayanıklı tüketim gibi pek çok etki alanlarını sayabiliriz. Burada tabii ilaçtaki e, özellikle ilaç destek ve belli bir ilaç sektörünün belli segmentinde e, ciddi bir hareketlenme oldu. Covid döneminin de artan ve daha e, hızını az kaybeden sektörlere baktığımızda ilacı ve destek takviye ürünleri bunların arasında raporlamıştık. Burada tabii bir de ölçek kısmına e, dikkat çekmek istiyorum. Şimdi bu süreçte en çok etkilenen ve önümüzdeki dönemde negatif istihdam e, göstergesi belirten ölçeklerimiz küçük ve orta ölçek. Küçük ölçekte yüzde sekizlik, orta ölçekte yüzde beşlik bir gerileme bekliyoruz. Mikro ölçek bir parça daha ılımlı, artı birlik bir artış var ama onun da sebebini şöyle özetleyebilirim. Pandemi sonrasında mikro ölçek zaten bir ila dokuz çalışanı olan kurumlar olarak tanımladığımız noktada ilk aksiyonu alan e, ve istihdam azaltmasına giden e, ölçek aslında mikro ölçek oldu. En fazla onlar etkilendiler. Dolayısıyla toparlama, toparlanma ile birlikte de istihdam tarafında ilk adımı atacak olan büyüklük yine mikro ölçek olacak. Burada büyük ölçek e, araştırma sonuçları bir parça etkileyici. Çünkü buradaki e, bakıldığında büyük ölçek e, kurumların Q üç beklentileri, üçüncü çeyrek beklentileri nötr kalmış olsa bile geçmiş çeyreğe göre yüzde yirmi beşlik, e, geçen senenin de aynı çeyreğine göre yine yüzde yirmi üçlük, yirmi üçlük bir küçülme görüyoruz. E, Bölgesel olarak baktığımızda da Açıl Bey, en fazla düşüşü yine turizm kaynaklı olarak Akdeniz bölgesinde yüzde on altılık bir gerileme görüyoruz. Ege ve Karadeniz'deki işverenlerimiz bir parça daha ılımlı, bu memnun edici. Oralarda yüzde beş ve yüzde sekizlik istihdam artışına işaret edebilirim.
Peki şimdi tekrar döneyim Sinan Hocam'a. Bu dönemde Sinan Hocam bir yeni e, istihdam kalkanı planlaması yapılıyor. Dün itibariyle Sayın Cumhurbaşkanı da bundan bahsetti ama e, atılacak çeşitli adımlar var. Kısa çalışma ödeneğinin belli bir süre içerisinde yeniden uzatılması belki bir miktar format değişikliğiyle söz konusu olacak gibi duruyor. Diğer taraftan yine ikinci önemli husus e, burada işten çıkarmaların e, süresinin üç ay daha uzatılması meselesi var. Nasıl değerlendiriyorsunuz burada alınan önlemleri, atılan adımları?
Şimdi ilk adım aslında ekonomi kalkanı adıyla yaklaşık on altı on yedi farklı seferde açıklanan önlemler vardı. Bunlar ağırlıklı olarak aslında işveren cephesine dönük işte kredi imkanlarının sağlanması ve işin durmasının bir haliyle engellenmesini amaçlayan önlemlerdi. bir Haziran itibariyle genel anlamda ekonomik faaliyetler üzerindeki yasağın kalkmasıyla da birlikte artık bu meselenin iş kısmının büyük ölçüde hallolduğu varsayımıyla istihdam kısmına geçiliyor ve istihdam kalkanı adıyla bir paket hazırlığı olduğunu geçtiğimiz cuma günü Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak ifade etmişti. Onun ayrıntıları da geliyor. Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları da o minvalde. Henüz tamamlanmış bir paket değil, bunu söyleyebiliriz. Farklı bakanlıklar üzerinde çalışıyor ve bütün paydaşlardan da gör, görüş alınacağı söyleniyor. Burada tabii esas olan şey şu, geçmişte de iki bin sekiz krizi sonrasında da örneğin bu tip teşvik paketleri gördük. Acaba gerçekten sadece teşvikten mi ibaret olacak? Yani işçi sigorta payının belli bir kısmının devlet tarafından işveren payının karşılanması veyahut da belli yaş aralıklarına istihdam kolaylıkları sağlanmasından ibaret mi olacak? Yoksa az önce konuştuğumuz sektörel geçişe katkı sağlayacak yapısal nüveler taşıyacak mı içerisine? Buna bakmak gerekiyor. Buna ilişkin henüz tam bir şey yok. Emare yok. Paket açıklandığında tam olarak bittiğinde görebileceğiz bunu. Fakat tabii şu olumlu, kısa çalışma ödeneği e, özellikle gerçekten işletmeler açısından can suyu niteliğinde oldu. Pandeminin ağır geçtiği süreçte e, bunun uzatılıyor olması olumlu. Tabii bu işsizlik fonundan sağlanan bir katkı, bunu da e, bilmek gerekiyor. Yani geçmişte ağırlıklı işçilerin ödediği e, primlerden oluşan bir fon bu. Öte yandan emeklilik sigortası uygulamasından bahsetti Sayın Cumhurbaşkanı. E, bunun da ayrıntısını görmek lazım. Yani e, bu ücretsiz izin döneminde e, biliyoruz ki sadece sağlık sigortası ödeniyor. Bu da şu anlama geliyor. Örneğin altı ay boyunca ücretsiz izne ayrıldıysanız bu sizin emeklilik hesabınızda bir yere yazılmıyor. Çünkü emeklilik sigortası ödenmiyor. Bu anlamda herhalde buradaki e, açığı telafi etmeye dönük, yani sağlık sigortasına ek olarak bu dönemde sağlanacak bir emeklilik sigortası ödemesi gibi anladım ben. Ee, ama bir yanıyla da geçmişte bu kıdem tazminatına alternatif ikame olarak önerilen bir model hükümet tarafından. Ee, bu tabii kıdem hakkını ortadan kaldıran bir şeye dönüşebilir. Onun için onun da ayrıntısını görmemiz gerekiyor. Genel itibariyle tabii ki şu olumlu, yani e, sektörlerde toparlanma olduktan sonra bu, şimdi istihdam kısmına dönelim denilmesi olumlu. Öte yandan tüketim kısmına dönük olarak da biliyorsunuz kamu bankaları tarafından e, oldukça düşük faizli ve uzun vadeli kredi olanakları getirildi. Otomotivde, konutta, e, beyaz eşyada, dayanıklı tüketimde. Burada da mesela ilk iki gün verisi on beş bindi konut kredisine başvuru, ki bu da rekor olmuş günlük bazda başvuru anlamında. E, Bunların tamamı tabii sınırlı kaynakla yakalandığımız pandemi sürecini atlatmaya çalışırken attığımız küçük adımlar. Hazine Maliye Bakanı Berat Albayrak şöyle ifade etmişti Cuma günü. Netice itibariyle seksen üç milyon, milyon insan, bu seksen üç milyonun tamamı farklı gruplar içinde yer alıyor. Esnaf, sanatkar olan, olanlar var, olanlar var, işçi olanlar var, kendi nam hesabına çalışanlar var. Dolayısıyla bunların tamamını düşünmemiz lazım ve fazla bir kaynağımız da yok. Bu kaynağı onun için idareli kullanmak durumundayız. Biraz böyle fine tuning dedikleri, yani ince ayarla, ufak tadillerle gidilen bir süreç. Esas çözüm tabii ekonominin kendi içerisindeki toparlanmanın sağlanması, gerçek anlamda kalıcı canlanmanın ortaya çıkmasıyla bu problemleri aşmış olacağız.
Hocam size çok teşekkür ediyoruz aktardığınız yorumlar için. Feyza Hanım size döneyim.
Ben teşekkür ederim.
Son soruyu da size sorayım. Son iki dakika içerisindeyiz. Özellikle burada alınan önlemler, yeni paket ve işletmelerin bu paketlerden faydalanma isteği arzusu için siz ne söylersiniz?
Evet. E, tabii burada alınan önlemler şu an kurumlar için çok değerli. E, kısa dönem çalışma ödeneği ile birlikte hem istihdamın belli bir süre korunuyor olması hem de burada çalışanlara destek e, bu dönem için gerçekten anlamlı. Fakat tabii bundan sonrasına bakmak gerekiyor burada Açıl Bey. Bunun dönüşünde bir takım şeyler değişiyor olacak. Kurumların bir kısmı e, sektörü gereği ücretsiz izin ve kısa dönem çalışma ödeneğinden faydalanırken bir kısmı da evden çalışma modelleriyle birlikte süreçlerine devam ediyorlar. Buradaki oran evet yüzde altmış sekize etkilendi ama yüzde yirmi sekize yakın kurum da mevcut iş modelini hala devam ettirebilir durumda. Şimdi bundan sonraki dönem için kurumların ciddi anlamda e, bazı şeyleri tekrar gözden geçireceklerini düşünüyorum. İş yapma modellerinin yanı sıra yetenek ihtiyacı değişecek. Yine kamuda coğrafi ve e, sektörel daha stratejik bir iş gücü kaynak planlamasına ihtiyaç olacak.
Bunun yanı sıra eğitim sisteminin bunu destekler yapıyor geliyor olması gerekecek. Çünkü bu paketlerin sürdürülebilirliği yok ve bittiği noktada finansal nakit akışı ve e, üretimi hızlandırıcı noktalarda da her kurumun kendi aksiyon planını şimdiden yapmaya başlaması gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz Feyza Hanım. Size de aktardığınız yorumlar için kısa bir araya gidiyoruz. Sonrasında Yatırım Kulübü'ne kaldığımız yerden devam edeceğiz.